Faiz bu kadar yüksekken neden kimse zenginleşmiyor biliyor musunuz? Bakın, kağıt üzerinde her şey çok güzel görünüyor. Bankaya paranı koyuyorsun, ay sonunda faiz geliyor. Hesaba bakıyorsun, rakam artmış. Ama bir tuhaflık var. Hiç kimse kendini daha zengin hissetmiyor. Çünkü tam da burada kritik bir fark var. Paranın miktarı artıyor olabilir ama alım gücün artmıyor. Yani siz faizde kazandığınızı sanırken o para aslında enflasyona karşı eriyor. Mesela geçen yıl yüz liraya doldurduğunuz o market poşetini düşünün. Bugün o poşet için belki yüz altmış yüz yetmiş lira ödüyorsunuz. Bankadan aldığınız faiz size bak kazandın diyor. Market size hayır hala geridesin diyor. Hangisi doğru? Elbette cevap çok net. Market. Eğer faiz gerçek anlamda enflasyonun üstünde değilse siz aslında zenginleşmiyorsunuz. Sadece yerinizde sayıyorsunuz. Hatta çoğu zaman vergiler, stopajlar ve hayat pahalılığıyla birlikte geriye bile düşüyorsunuz. Ama işin asıl tehlikeli kısmı şu. Rakamlar arttığı için insanlar rahatladığını zannediyor. Bu da ekonomi aslında o kadar kötü değil algısını yaratıyor. Oysa sokaktaki gerçeklik bambaşka. Herkes daha çok çalışıyor ama daha az alabiliyor. O yüzden faiz yüksek sorun yok demek büyük bir yanılgı. Önemli olansa cebinizdeki rakam değil, o rakamla ne alabildiğiniz.